Beş günlük bir sabiye ellerinle nasıl vurabildin ya? Hiçbir insan bu ülkede sadece Kürt olduğu için ayrımcılığa uğramaz. Terör örgütlerini desteklercesine saçlarınızı örüyorsunuz ama bu ülkede kırk bin tane şehidimiz var. Bunları bir kınayın önce, sonra saçlarınızı örün. Yani Kızılcık Şerbeti Oscar'a aday gösterilecek lanetlik konusunda, yani lanet bir dizi. Bence bu sanat sepet camiasında bu tip düşünenlerin hepsi, tamam mı, rahatsız.
Hoş geldiniz En Son Haber izleyicileri. Sevda abla sen de hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun efendim, siz de hoş geldiniz. Hareketli haberler, hareketli haftalar diyoruz çünkü hafta değil, hep biz hareket hareket. Evet, neyse, yapacak bir şey yok ama gündemi de takip ediyoruz ve sizler için yorumluyoruz. Evet, sizler de hoş geldiniz yeni bölümümüze. Evet, neler var diyeceğim ama neler yok ki. <laughs> Keşke böyle biraz konusuz kalsak, değil mi?
Diyoruz.
Keşke. Keşke, bak ben buna razıyım. Bu işten para kazanıyoruz. Bu iş bizim, tamam mı, hayatımız ama keşke sadece böyle lay lay lom konuları olacak bir hafta geçirmiş olsak. Değil mi? Neler var?
Diyoruz. Abla Kahramanmaraş'ta bir hemşire vardı biliyorsun. Beş günlük bir bebeği darp ederek engelli kalmasına sebep oldu. Ee, iddia ediliyor.
İddia ediliyor. Ediliyor.
Tutuklandı hemşire. Ee, şöyle ifade vermiş. Bir anlık gaflet ve refleksle yaptım. Asla zarar vermek amacıyla yapmadım demiş.
Şimdi konuyu şöyle bir toparlayalım. Bu sıfatı hemşire olan ama insanlıktan nasibini almamış, kusura bakmayın, canlı kadın beş günlük bebeğe kendisi şiddet uyguluyor. Ve üç yıl sonra bu ortaya çıkıyor. Çocuk engelli kalıyor. Ondan dolayı mı değil mi araştırılıyor. Ayrı bir konu. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. beş günlük bir sabiye o ellerinle nasıl vurabildin ya? Nasıl bir refleks ve nasıl bir pişmanlık duyuyorsun? üç yıldır hangi vicdanla hiç azap duymadan rahat rahat uyuyordun? Ve bildiğim kadarıyla kendi evladı da var. Hoş, burada evladının olup olmaması da önemli değil. İnsan olması önemli. Ya beş günlük bebeğe o görüntülerde sadece o uyguladığın şiddetten dolayı en az otuz yılla yargılanman lazım. Vicdanların soğuması için müebbete mahkum olman lazım ama yani toplumda kime gidersen git, bırak bir bebeğe, yeni doğmuş bir kedi yavrusuna, yeni doğmuş bir köpek yavrusuna öyle davranılmaz ya. Sen kalkıyorsun bir kadın olarak ve hemşire olarak, yani orada işini yapıyorsun. Yeni doğan hemşiresisin veya normal bir hemşiresin. Ne yapıyorsun?
Sen kendini savunamayan, tamam mı? Küvezde yaşama mücadelesi veren bir bebeğe şiddet uyguluyorsun. Ve üç yıldır hiç utanmadan yaşıyorsun. Ve kalkıp da bu ifadeyi verip bütün toplumun aklıyla vicdanıyla dalga geçiyorsun. Neymiş? Bir anlık refleks. Ya bir bebeğe bir anlık refleksin senin buysa, senin bir yetişkine refleksin herhalde çıkartıp böyle taramak falan mı olur yani? Bunları yapıyorlar ve bunları yaptıktan sonra bir de kendi savunmalarını bütün toplumun vicdanıyla dalga geçercesine, alay edercesine böyle ifadeler veriyorlar. Şimdi bu ve bu tip eylemleri yapan kişilerin cezaları lütfen caydırıcı olsun. Yani el kadar bir bebeğe, bakın benim hassas olduğum konu bebekler, yaşlılar ve engelliler. Şimdi yetişkin bir insan bir yerde kendini hadi koruyabilir diyorsun. Ama bu üç grup var ya, bunlar engel, gerek zihinsel gerek bedensel engelli. Bebek, tamam mı? Ve yaşlılar. Bunlara bu şekilde davrananların, tamam mı, mesleği falan da elinden alınsın. Yani bunlar hiçbir şekilde insani bir ortamda bulunmamaları lazım. Ve ondan sonra kalkıp hiç hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor ama orada engelli kalan bir çocuk, bundan dolayı mı ondan dolayı mı bilmiyorum ama neticede bu çocuk daha beş günlükken savunmasız ve hastalığı da olan bir bebek üzerine sen buna kalkıp ne anlayacak ya? beş yaşında çocuk olsa hadi şöyle vurdu desen o da yanlış da beş yaşında diyeceksin ya, el kadar bebek dünyayı tanımıyor, kalkıyorsun vuruyorsun ve orada da bakıyorum görüntülerde işine hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Sen hangi kafadasın ya? Ya bak, insan şunu düşünüyor. Bunları nasıl bir anne baba yetiştirdi? Yani çocukluğuna falan inmek lazım. Bu yaşadığınız travma nedir? Ha, tutuklandı, şimdi cezaevine konuldu. Şimdi ne olacak? E, cezanı çekeceksin. Şimdi bazı şeyler görüyorum, aman onun da bir çocuğu var. Yani çocuğun varsa veya çocuğun yoksa da empati diye bir şey var. Ne yapacaktın? Bunu baştan düşünecektin. Ben kusura bakmayın, bu tiplere kesinlikle böyle insani, vicdani falan davranamıyorum. Bir bebeğe bu kadar vicdansızca davranan, ya abi kafan iyi olsa geceden bir şişe, tamam mı, devirsen, sabahına işe gitsen onun bebek olduğunu idrak eder. O merhametsizliği ve o vicdansızlığı yapmazsın ya, bak düşünüyorum. Yani hani yasaklı madde çekmiş biri bile gidip onu orada herhalde yapmazdı diye düşünüyorum ya. Bebek ya, bebek, bebek, bebek. Hani en uç noktalara gidiyorum ama yine de aklım almıyor.
Ama işte bunlar insan sıfatıyla maalesef aramızda dolaşıyorlar. Bir de insan hakları, evrensel hukuk falan filan bununla yargılanıyorlar. Ben bunu reddediyorum. Bak çok ciddiyim. Yani insan hakları, evrensel hukuk, bir bebeğe bunu yapan bir insanın ay bu insan hakları, ay şu bilmem ne. Abi yani insan olmanın gereklerinin dışında hareket sergilemişsin. Neyse, durumu takip ediyoruz ama dediğim gibi yani insanlıktan nasibini almamış bir insanın yapabileceği, bir canlının yapabileceği bir hareketten başka hiçbir şey değil. Evet, ikinci konumuz nedir?
İkinci konumuz abla, bir saç örme eylemi başlatıldı biliyorsun. Belçim Bilgin bu eyleme katıldı. Daha önce de katıldığı bir programda Diyarbakırlıyım, Kürt olduğum için de ayrımcılığa uğradım. Kürt olduğun için kötü olduğunu düşünüyorlar dedi.
Şimdi Belçim Bilgin, oyuncu, kim olduğunu hatırlamayanlar için Yılmaz Erdoğan'ın boşanmış olduğu karısı. Bir televizyon programına katılıyor ve diyor ki Kürt olduğum için kötü biliyorlardı da yok eve gidince en fazla bir sumak giyiyordum da bu ayrımcılık niye oldu, ayrışma niye oldu? Bak bir şey söyleyeyim mi değerli dostlar, bunlar sırça köşklerinden, şöhretlerinden, tamam mı, gayet rahat hayatlarından çıkıp televizyon programlarında milleti adeta provoke edercesine konuşmalar yapıyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir insan bu ülkede sadece Kürt olduğu için ayrımcılığa uğramaz. Kürt, Laz, Çerkez, Boşnak, her din, dil, ırktan milletin iyisi de var, kötüsü de var. Eğer Kürt, Boşnak, Çerkez, Laz bu bir kötülük yapıyorsa, kötü bir eylem yapıyorsa otomatik olarak insanlar onlara kötü diyor. Siz bugün terör örgütlerini desteklercesine bir eyleme katılıyorsunuz, saçlarınızı örüyorsunuz ama bu ülkede kırk bin tane şehidimiz var. Bugün adeta desteklediğiniz, sahip çıktığınız, tamam mı, o zihniyetlerin ülkemizde şehit ettiği kadın, çocuk, polis, asker, normal vatandaş, korucu, çoban. Bunlar için bir kere sesinizi çıkarttınız mı? Hani siz bunlar için de Aybüke öğretmen için sesinizi çıkarttınız mı? Heh, çıkarttınız mı? Biz duymadık. Ama hep mağdursunuz, hep siz dışlandınız. Hayır, siz ötekileştirmenin fikir insanlarısınız. Bu ülkede öyle bir hava yaratıyorsunuz ki madem ötekileştirdiniz, bu şan, bu şöhret, bu imkanlar nereden?
Sizin filmlerinize giden kim? Ötekileştirdi dediğiniz insanlar. Yoksa yüzde yirmi beş, yüzde otuz sizin kafanızdaki veya yüzde on, on beş sizin kafanızdaki insanlar mı sizi şöhret yaptı, zengin yaptı, isim sahibi yaptı? Ayrıca Belçim Bilgin'in oyunculuğu da sıfır. Yani bu kadar bir oyunculuk olmadan, tamam mı? Olmadan kalkıp da böyle ünlü yapılan bizim ülkede oluyor. Ve kalkıyor gündeme gelme veya ben mağdurum bana sahip çıkın havaları yeterin ya. Sizinki şımarıklık. Sizinki şımarıklıktan başka bir şey değil. Bu ülkenin ekmeğini yiyorsun, bu ülkenin suyunu içiyorsun, bu ülkenin halkı senin filmlerine gitmiş, bu ülkede bir şekilde şöhret yapılmışım. Ve hala şikayetçisin. Hala ötekileştiriliyorsun. Kardeşim eğer bir ötekileştirme varsa bunu siz çok iyi yapıyorsunuz. Çünkü siz kendi zihniyetinizden, siz ve sizin gibi düşünenler, biz sağcı olduğumuz için yıllarca bu ülkede ötekileştirdik, zulüm gördük. Muhafazakar ve dindar insanlar. O zaman niye bizi savunmadınız? Ve bugün hala şahsım başta olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyorum ve sağcıyım diye biz ötekileştiriliyoruz. Biz hala bu ülkede özgürlüğün içinde ötekileştirilmeme mücadelesi veriyoruz. Bak, ötekileştirilmeme. Çünkü hala siz kendi camianızdan bugün Recep Tayyip Erdoğan'a güzel bir cümle yazan veya onunla bir fotoğraf çektireni, çektireni linç ediyorsunuz. Hala ediyorsunuz. Mahalleden dışlıyorsunuz. Boykot zamanı, boykota uymayanları dışladınız ya. Boykota uymayan adamı dışlayıp oyunlarını iptal ettirdiniz. O camiadan söz ediyorum. Siz ötekileştirmenin dibisiniz, dibi dibi. Kalkıp bir de Belçim Erdoğan ve Erdoğan dedim Bilgin, işte aklımızda kalan Belçim Erdoğan. Bana Belçim Bilgin diye aklımda kalan bir oyuncu yok. Yok. Bana iz bırakan şeyi Yılmaz Erdoğan'la evliliğiydi. Kalkıp bir de yok öyle yapıldık böyle yapıldık. Abi o dönemde eğer yine siz bir ötekileştirme yapıldıysa kendi içinizde yapıldı. Tamam mı? Kendi içinizde yapıldı. Ama bu zihniyet nasıl biliyor musunuz değerli dostlar? Bak bir şey söyleyeceğim. Bunlar hep kendi zihniyetleri zamanında zulüm görmüşlerdir. Cem Karaca, Melik, Melike Demirağ Almanya'ya kaçmak zorunda kalmıştır. Kendi zihniyetlerinin yönetiminde bu ülkede abi hala mevcut özgürlük yönetimi beğenmiyorlar. Çok enteresan. Ahmet Kaya'nın kafasına çatal kaşığı kim attı? Sizin kendi camianız attı. Ahmet Kaya'nın kafasına, tamam mı? Kürtçe şarkı söylüyor, Kürtçe bir şey söyledi.
Adamın kafasına çatal kaşık tabak ben attım sanki. Siz attınız, yok. Anladın mı? Yok. Onlar atarlar çatal kaşık onlar da. Siz kendi içinizdeki önce bir ötekileştirme var ya Belçim Hanım. Siz önce o camianın içindeki ötekileştirme işini bir çözün. Bence bu sanat sepet camiasında bu tip düşünenlerin hepsi, tamam mı, rahatsız. Toplu halde buradan devletime sesleniyorum. Sanat çok önemli. Tamam mı? Hepsi sanatçı değil ama neticede toplu halde böyle ücretsiz bir e, tedaviye sokun bunları. Hani bizim sanatçılarımız önemli ya, o yüzden. Yani insanın sinirini bozuyorlar ya. Saç örgü eylemine başladı. Bir tane genç kız ne güzel yapmış. Biz bu konuda eylem yapsak kırk bin tane örük olması lazım diyor. O genç kızı ben alnından öpüyorum. Örüyor küçük küçük, sonra bozuyor, şey yapıyor. Anladın mı? Yani bizim kırk bin tane şehidimiz var. Kalkmışlar burada bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne göz dikmişleri mi destekliyorsunuz? He? Siz cumhuriyetçi de değilsiniz. Siz çakma Atatürkçüsünüz o zaman. Bu ülkenin sınırlarını Cumhuriyet ilan edildiğinde kim belirledi? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kalanlarla sınırlar çizildi. Siz kalkıp da Diyarbakır üzerinden bir propaganda yapanları, hatta Rojava üzerinden propaganda yapıp benim ülkemin bir bölümünde devlet kurmayı hayal edenleri mi destekliyorsunuz? Bunları bir kınayın önce, sonra saçlarınızı örün. Yıllarca bu ülkenin başına çorap örenlere şimdi örükle mi destek veriyorsunuz? Hep bir örgü halindesiniz yani. Bir şey örüyorsunuz. Ama ne adına? Yıkım adına.
Abla ünlülere e, uyuşturucu soruşturması da devam ediyor. E, Kızılcık Şerbeti'nde oynayan Doğukan Güngör de yasaklı madde testinde pozitif aldı.
Evet.
Diziden de ayrılmak zorunda bırakıldı.
Şimdi operasyonlarda Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu testi pozitif çıktığı için Doğukan Fatih karakteri hı hı. ne yapıyor? Diziden yollamışlar. Niye? Çünkü dizi o kadar düzgün bir dizi ki Kızılcık Şerbeti toplumun bütün böyle değerlerine o kadar saygılı ki. Yani Kızılcık Şerbeti Oscar'a aday gösterilecek lanetlik konusunda, yani lanet bir dizi. Yani bu kadar kötü bir dizi olamaz. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Ben Doğukan'ı savunmuyorum. Yani çocuk da diyor ki herkes hata yapabilir falan filan, geç. Oraya karışmıyorum. Hayır, benim komiğime giden ne biliyor musun? Trajikomik olan ne biliyor musun? Sanki Kızılcık Şerbeti, tamam mı? Sultanların Fatihi dizisi falan, <laughs> T R T birdeki bir dizi. Ya Kızılcık Şerbeti bu ülkenin değerlerine, bu ülkenin inançlarına, tamam mı?
Defalarca saldırmış ve yanlış bir algı oluşturmak için senaristleriyle birlikte canhıraş çalışan bir dizi. Fatih'in bu testi pozitif çıkmış. Hayır efendim, yok birbirinizden farkınız. Bu arada yeni bölümlerinde galiba bu Feyza Civelek'in e, karakterini başörtülü ya, onu açacaklarmış. Bak böyle bir şey duydum. Hep algı üzerine. üç beş bölüm önce kapalıları başta Feyza Civelek, o da zaten oyunculuğun olsu yok. Zaten dizide herkes gidecek, Feyza kalacak. Artık annesi yazar, kızı oynar. Aynen böyle olur. Çünkü senaristin kızı torpili ancak bu kadar olur yani. Bir insanın bu kadar oyunculuğu olmaz. Bu kadar itici olur. Bu kadar eldivenden merdivene herkes şikayet eder. Çok özür dilerim. Dizide altına yaptığı bile, koltuğa yaptığı bile konuşulmuş, etmiş. Fakat yok, herkes gidiyor, Feyza kalıyor. Niye? Annesi senarist. Ulan nasıl bir senaryo yazıyor kadın? Nasıl bir vazgeçilmez? Nasıl bir ajandası var kadının? Hani konuya gelecek olursak sanki Kızılcık Şerbeti halkın bütün değerlerine önem veriyor da Kızılcık Şerbeti'nde herkes, her şey güllük gülistanlık, Doğukan'ın pozitif testi. Yahu Doğukan'ın testi pozitif çıkmış, o kadar negatif görüyorsunuz. Dizide o kadar çok negatiflik var ki kendilerini pozitif görüyorlar. Doğukan'ı negatif görüyorlar. Hayır, yok birbirinizden farkınız. Tamam mı? Tencere kapaktınız ama ne yapacaklar? Topluma algı. Ya bak biz ne kadar önem veriyoruz. Aa bak biz şuna ne kadar önem veriyoruz. E ne var? Tarkan da bu ülkede gözaltına alındı. Ondan sonra ne oldu? Hala Tarkan megastar. Kuyruk var konserlerinde. Ha işlerine geldiği gibi. Çünkü şu anda konjektür bu ya. Onu atalım. Yani anlayacağınız kendini, kendi deve kuşu gibi, yani kafasını gömmüş kızılcık şerbeti. <laughs> Her tarafı meydanda. Tek sizin şu anda halka karşı imajınız ya da halka e, Doğukan'ın testinin pozitif çıkması mı sorun? Siz başlı başına sorunsunuz ya. Baştan aşağı negatif. Sizi soksak insanlık değerleri adına bir teste dizi senaryolarını komple pozitif çıkar. Anladın mı? İnsan hakları, efendim inançlara, kutsallara, değerlere saygısızlıkta siz pozitif çıkarsınız dizi olarak. Ama çok hassaslar. O kadar hassaslar ki Doğukan'ın testiden, testinden dolayı işine son vermişler. He, külahımı anlat. Ya geç he. Bundan sonra ne var başka? Daha böyle volümü yükseltiyorsun Dilan yani. Ne koydun konuya?
Abla soruşturma devam ederken Merve Taşkın var biliyorsun.
Heh.
O da e, Türkiye'den ayrıldığını açıklamış. Sebebi de her kapı çaldığında polis geldi sanıyorum. Niye içimde bu kadar ağlama isteği var bilmiyorum demiş.
Ah canım, Merve Taşkın ülkeyi terk etmiş. Her kapı çalındığında Polis geliyor ve gözaltına alınacak zannediyormuş. Çünkü kendisi pürüpak bir hayat yaşıyordu ya. Kendisi böyle tevazu içinde, tamam mı, insanlara ilim bilim adına yani bir şeyler veriyordu. Her ne kadar o da İnşirah suresini falan şey yapmışsa. Neyse kendisi toplamış valizleri, Bali'ye gitmiş. E, dönüş bileti almamıştır umarım. Orada kal. Ama tabii sosyal medya var. Yine o e, kendisi teşhirci pozlarını vermeye devam ediyor. Bir de neye üzüldüm biliyor musunuz? Business class'ta yemek yerken <laughs> hüngür hüngür ağlıyordu. Ya vicdan öyle parçalandı. Merve Taşkın ülkeyi terk ederken business class'ta o yemekleri yerken boğazına diziliyordu ama yine yiyordu. Bir de hüngür hüngür ağlıyordu. Abi yemin ediyorum bak yemin ediyorum ağlanacak haline gülünecek haline ağlıyordu aslında da. Yani baktım bir de galiba first class'tı. Business da değil. Hani hangi hava yollarıyla uçuyor bilmiyorum. Yani bir de yine göğüsler foşur. Çok üzgün. Polisler de onu yardım derneğinde koli dağıtıyor diye göze almıştı çünkü. <laughs> Çünkü emniyet onu camilerde sosyal sorumluluk projesi yapıyor diye göze almıştı falan. Yani sanki çok normal bir hayatı var. Sanki çok normal bir şeyler söylemiş. Sanki çok normal bir örneklemeler yapmış veya bir örnek. Yani böyle masum masum evinde otururken gözaltına alınmış ve bu haksızlığa dayanamayarak ülkeyi terk ediyor. Lütfen dönüş bileti alma rica ediyoruz. <laughs> Yani gerekirse oradan nereye gideceksen başka bir ülkeye bileti biz aramızda para toplayıp ödeyelim Merve, buraya gelme. Ha güzel oldu. Biletini biz alalım Merve ama sen ne olur buraya gelme. <laughs> Ya yemin ediyorum kalkmış bir de business'tan göğüsler fora fış. O business'taki first class ağlaması, business class ağlamasıyla siz de bunu takip ediyorsunuz. Yani bak takip edenlere gerçekten yazıklar olsun. Bana ne ya? Ağlıyormuş. OnlyFans'te paraları kırarken, ezerken, vücudunu sergilerken e, iyiydi. Kenarlara atarken. Ha, onlar iyiydi. Dolarlar, dolarlar, eurolar, <laughs> eurolar, T L'ler, milyonlar bunlar çok iyiydi. Ha, bu mu ağrına gitti? Şimdi de Bali'den yine Öyle teşhirci fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyor. Ha, e, dün yediğin hurmalar bugün gelir seni tırmalar <laughs> Merve, böyle bir şey var. Ama diyorum ya Merve, ne olur sen bir daha bu ülkeye gelme. Kal orada. Sosyal medya paylaşımlarını da Türkiye'yi çıkart mesela, git yani başka ülkeler, onlara da acıyorum ama yapacak bir şey yok. Ya işte değerli dostlar, böyle insanları takip ederek ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani insan kalitesi düşüyor. Dalga geçiyor ya. Ya business'ta ağlıya ağlıya gitmiş canım. Zannedersin ki pürüpak. Evet canım, diğer konumuz. Bitti mi konular?
Bu kadar abla bugünlük.
Aa. Değerli dostlar, aslında konular <laughs> var da artık yemin ediyorum <laughs> ruhumuz kaldırmıyor. Böyle bir durumdayız. Aslında şunu da ben ekleyeyim o zaman sevgili Dilan. Bakın, sosyal medya aslında güzel bir şey, kötü bir şey değil. Fakat gerçekten kullanımı yanlış olunca büyük belalar açıyor. Şunu söyleyeyim, lütfen acilen on altı yaş altına yasak gelsin. Ama aileler lütfen çocuklarınıza cep telefonu alıp ya da aldığınız cep telefonunda bu sosyal medya olayını lütfen kaldırın. Çocuklarınız zehirleniyor. Gerek şiddet, gerek ahlaki, gerek vicdani. Ya duygu kalmadı çocuklarda. Yani bir her kimse birbirine acımıyor. Eğer maddiyat varsa maddiyat ön plana geçip herkes her şeyi yapabilecek hale geldi. Ve işin garibi de ne biliyor musun? Bugün topluma bakıyorum mesela. Al sana bir konu daha bak. Aslında güzel bir konu. Mesela Level C beş var ya. Yılbaşında işte ekrana çıkartıyorlar. O onunla düet yapıyor, bununla yapıyor. Abi bu Level C beş denen kişi, Alizade denen tamamen iğrenç şarkı sözleri olan ve Level C beş ile sahnede, çok özür diliyorum, kah anladınız. K H P sonlu. Bu şarkıyı birlikte söyleyen, onunla düet yapan bir kişi. Ve siz çocuklarınızın Level C beşten rahatsız olma, olmuyorsunuz onun onu dinlemesinden. Bazı sanatçılar düet yapmaktan rahatsız olmuyor. Ama bunların hep nesi? Ay, etraf çok kötü. Ya gerçekten etraf çok kötü. Ya şarkı sözlerine bakıyorsun. Alizade denen kız zaten Türkiye'den biliyorsunuz. Yani vizesi yok. Ve gerçekten yani Level C beş ile yaptığı bir konserde Alizade'nin affedersin dönüyor G için alkış diyor. Level'da yanında ha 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 gülüyor. Böyle bir iğrenç bir durum var. Ve ama ya kalkıyorsunuz, düet yapıyorsunuz, kalkıyorsunuz, konserlere çağırıyorsunuz, kalkıyorsunuz televizyon. Bir de ses yok. Asla yok. Yurt dışına gittiği yerde kendi playback'ini dinliyor şeylerde. Ses yok. E siz bunlardan rahatsız olmayıp sonra toplumdaki rahatsızlıklardan rahatsız oluyorsunuz. Bence siz rahatsızsınız. Çok ciddiyim. Siz önce Desteklediğiniz insanları gerek şarkıcılık adına, gerek şov adına, gerek sanat adına bu insanları, desteklediğiniz bu insanlara bir bakın. Sonra bunun topluma ve gençlere yansımasını öyle bir muhakeme yapın. Sizin ne kadar katkınız var acaba bu etrafın kötü olmasında diye onu bir düşünün. Evet değerli dostlar, çocuklarınızı sosyal medyadan koruyun. Zamanı gelince onlar da kullanırlar. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun.